Vurdum. Karşıya düştü. Ulan var ya. Son anda gördüm ha. Woo! Tüylere bak. Köpek bulamayacak herhalde. Alayım geleyim. Yuhu! İşte bu. <coughs> Nasibe bak be. Güzel hayvan ya maşallah. Bayağı büyük. Evet arkadaşlar, güzel bir çulluk. İlyas abinin önünden kalktı. Valla ben de vuramam diye iki el salladım. İkincide tam denk geldi ya. sekiz numara B P S ile. Güzel ama ya, yerler güzel. Abi attı. Vurdun mu?
Vurdun vurdun.
Vallahi mı?
Önüne düştü.
Harika.
Ha, Çakır'ın önüne düştü.
Harika be.
Aferin Çakır'a. Aferin. Aferin oğlum.
Yuhu.
Aferin. Aferin. Hadi gel. Aferin. Vallahi.
Lan var ya, nasibe bak ya.
Aferin. Aferin. Deminden beri şey yapıyor.
Nasibe bak, ormanın içinde.
Aferin Çakır.
Ah. Evet arkadaşlar.
Hadi hayır.
İkinci hayvanı da vurduk.
Tamam. Hayır. Deminden beri bir şeyler yapıyordu orada, fark ettiysen o. Fatih.
İlyas abi bunu da çekmişiz.
İyi, süper.
altmış F P S. Slow motion. Bakalım.
Deminden beri şunu arayıp duruyor.
Yuhu.
Demek ki varmışmış bak hayvan. Ben de öylesine arıyor dedim de muhtemelen yoktu diye düşünüyordum bak.
Ulan var ya.
Demek üstten yürümüş, buraya girmişti herhalde.
Allah Allah. Köpeğin hareketlerinden belli oluyor değil mi?
Yukarı doğru gitti gitti. Ben dedim Allah Allah.
Vallahi.
Buraya geldi. Buralara bakıyordu bak. Bir aldım tam önüne geldi lan Çakır.
Ya.
Koştu geldi.
Anasını.
Anasını.
Evet arkadaşlar, bugün nasip ikinci çulluğumuzu vurduk.
Vallahi ya ilginç bak hakikaten.
Hiç ümidimiz yoktu ama İlyas abinin yerlerinden.
Yemin ederim hiç alakasız.
<gasps> Vay be.
Allah Allah. Nasip oldum bak.
Nasip.
Vallahi çok güzel.
Efsane.
Demek ki yavaş yavaş aramakta fayda var.
Yani. Yani. Evet arkadaşlar merhabalar. Yeni bir av videosundan daha hepinize merhabalar. Bu sene çulluk videomuz biraz gecikti. Ama gördüğünüz gibi enstantane iki tane yakaladık.
Aynen.
Arazi İlyas abiye ait. Vuruşlar bana ait ama olsun.
<laughs> Süper oldu ya, süper.
Nasip bu işler. İlyas abinin kanal ismini şu tarafa, benimkini de şu tarafa bırakıyorum. Aboneliğinizi ve like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Rastgele.
Sağ olun.
Ne oldu? Tavşan mı kalktı? Evet arkadaşlar, normalde hiç olmaz, denk gelmez. Tavşan kalktı diyor İlyas abi. İlyas abi! Her yerde kara tavuk var. Çulluk da var ara ara. Arazi güzel. Efendim? Tavşan mı kalktı? İlginç bir mantar gibi bir şey. Porsuk gibi. Vurdum. Karşıya düştü. <coughs> Nasibe bak be. Nasibe bak diyorum. Doğrudur.
Evet arkadaşlar, güzel bir çulluk. İlyas abinin önünden kalktı. Ha? Önce şu yaprakları dolduralım.
Yemeğine şey.
Aynen. Oo.
Şimdi
Of. Of.
soğuk havalarda falan daha iyi oluyor.
Evet arkadaşlar, ateşimiz anında hazır. <laughs>
Kırmızı. Süper güneş de.
Evet.
Oh, güneş de çıkıyor değil mi? Şuna bak vallahi.
Oh.
Nasıl fark var ya arada?
Hemen şunları sallıyorum ben abi o zaman. Zaten çaydanlıklarımızı koyduk.
Ha? He?
Doğradıklarımızı yeter o zaman şimdi.
Göstermiyorum, ses çıkıyor mu ya?
Gruba hiç bakmadım daha.
Ben de ona bakıyorum. Afiyet olsun reis demiş şapes.
Hemen ekmeklerimizi yerleştirebiliriz.
Ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Pırasan bulunmaz al.
Aynen. Çulluklarımızı mangala yatırdık arkadaşlar. Bir yandan yağlı ekmeklerimiz, çayımız. Afiyet olsun. Of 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 of.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yağa bak. Bunlar daha önceden İlyas abinin vurduğu çulluklar.
Ya şu ayrı ya, o, o ne iri ya.
Meşe közümüz oluyor.
Yeter Fatih.
Ha?
Yeter mi? Yeter mi ki?
Bize mi?
Ha.
Çulluklar için şu kadar mı pişireceğiz biz?
Ha.
Bunlar değil mi?
Burada şu anda yeter.
Yeter hemen be ya. Baksana odun bayağı var.
Daha güzel bir şey bu. İyice bir ayarını yapayım şöyle. Ya. Bak bakayım.
Bembeyaz et.
Çok iriymiş abi ya.
Maşallah.
Şu var ya acayip. Bir göreceksin. İnanılmaz fark var aralarında. Çok iriymiş bu. Ne karışmış bu?
Epey sürmüş de nasip kimeyse ona denk gelmiş.
Hmm.
Tuz nerede sağ?
Tuz burada. Al. Tuzumuz var.
On numara. Yağan karda kadayıf pişir yapardık. <laughs> Önceden öyle bir kar olurdu ya.
İyi maşallah.
Başka tatlı oluyor bak. Ne yaparsan yap. Bunlar da yanıyor hakim vurursa. Abbas oğlum gelen yanıyor.
Oo. Yanıyor.
Tamam.
Çok evet.
Bunlar size izleyelim ya.
Yiyeceğiz yiyeceğiz de şunları bir şey geldi ya.